Arkadaşlar, Zekeriya Hoca ile Türkçe dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde noktalama işaretlerinden noktayla ilgili sorular çözmek istiyorum. Hep birlikte çözelim hazırsanız. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin sonuna nokta gelmez? Evet. Hemen şıklar üzerinden inceleyelim. Bu soruyu nasıl yapamadım anlamadım. Cümle bitmiş. Nokta konur. Güneş doğdu mu yola çıkarız. Nokta. Ellerinde papatyalar, sarı güller. Akşam izlediğim film çok güzeldi derken D şıkkında da cümlenin bittiğini görüyoruz. Ama C şıkkında ellerinde papatyalar, sarı güller derken burada cümle tamamlanmamış. Yani ellerinde papatya ve sarı güllerden başka çiçeklerin de olduğu anlamı olduğu için buna devamı var anlamında ne koyacağız? 3 nokta koymamız gerekiyor. Yani tamamlanmış cümlenin sonuna nokta konurken tamamlanmamış cümlenin sonuna da 3 nokta koyuyoruz. Sorumuzda da zaten aşağıdaki cümlenin hangisinin sonuna nokta gelmez diye sorulmuş. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz. İkinci sorumuz aşağıdaki cümlelerde yay ayraçla belirtilen yerlerden hangisine nokta gelmez? Hemen bakalım. 11.30'da çarşıda buluşuruz. Burada saat ve dakika arasına ne koyuyorduk? Nokta işareti koyuyorduk. Yani buraya gelir. Kimi gün bizi ziyaret eder derken burada cümlenin tamamlandığını görüyoruz. Tamamlanmış cümlenin sonuna yine nokta konur. İng'den düşük not almışım derken burada İngilizce. İngilizcenin kısaltılmasından sonra yine nokta koyuyoruz. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktı derken burada arkadaşlar tarih var ve ay ismi yazıyla yazıldığı için araya nokta koymayız. Ama Mayıs ayı yerine, yani Mayıs yerine 05 yazsaydık 19.05 1919 deseydi o zaman nokta koyduk, doğru olurdu. Ama ay ismi burada yazıyla yazıldığı için nokta koymak hata olur. Dolayısıyla hangisine nokta gelmez dediğine göre cevabımız D şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktanın kullanılması gereksizdir? Hemen bakalım. Tüm gün bahçede çalıştık. Cümle bitmiş. Noktamızı koyuyoruz. Ne kadar kaldığını bilmiyordu. Cümle bitmiş. Nokta. Yarışmada 5. olmuş derken buraya dikkat edin arkadaşlar. 5. zaten nokta sıralamada sayıdan sonra nokta koyarsak sıralama anlamı katar. Yani 5. anlamı katar. İnci inci takısı yerine geçer. Burada hem nokta konmuş hem de inci takısı var. Dolayısıyla bunlardan birinin kullanması gereksizdir. Bize de noktanın kullanması gereksiz dediği için burada C şıkkında hata var. Yani noktanın kullanılması gereksiz.
Diğer şıkkımızda sınav saat 13'te başlayacak derken saat ve dakikanın arasına nokta koymak uygundur. Dördüncü sorumuza bakalım. Yukarıdaki açıklamalara örnek cümleler ile eşleştirdiğimizde hangi seçenek dışta kalır? Hemen bakalım. Tamamlanmış cümlenin sonuna konur. Yazar eserinde sade bir dil kullanmış. Var mı? Birinci maddede verilen kuralla A şıkkı uyuşuyor. Uyuştuğu için tik koyuyoruz. Sayılara sıra anlamı katmak için kullanılır. Hemen baktığımızda yapılan resim yarışmasında birinci oldu. Yani sıra anlamı katmış. İngilizceye karşı özel bir ilgisi vardı. Bazı kısaltmaların sonuna burada İngilizce sözcüğünün kısaltılmasından sonra nokta koyuyoruz. Doğru. Kaldı B şıkkı. Bakalım B şıkkında. Madde 3 kurum kurallarına uyulacak. Üçüncü anlamı katmadığı için, yani sayılara sıra anlamı katmadığı için buradaki kullanıma uygun herhangi bir kuraldan bahsedilmediğini görüyoruz. Dolayısıyla madde 3 nokta kurum kurallarına uyulacak derken buradaki verilen noktaya uygun olarak bir kuraldan bahsedilmemiştir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Beşinci sorumuz, yukarıdaki cümlelerde nokta kaç farklı görevde kullanılmıştır? Evet, bu soru biraz farklı soru. Onun için ben bunun cevabını vermeyeceğim arkadaşlar. Ben sadece maddeleri okuyayım. Sizden yorumlar kısmında 5. sorunun cevabını bekleyeceğim. Ve doğru cevaplayan arkadaşımla kendi yazdığım Hedefim TEOG yani sınav rehberlik kitabından hediye etmeyi düşünüyorum. Bu soruyu sizin çözmenizi ve yorumlar kısmında kim önce çözerse çözme saatinizi ve dakikanızı yazarsanız kimin daha önce çözdüğünü belirlemiş oluruz. Şimdi 10.10.2010 tarihinde nikahı varmış. Sizi saat 15.30'da evden alırım. 5. bölümde içerikten bahsedilmiş. Bilgi için www.tdk.gov.tr adresine baktı. Yukarıdaki cümlede kaç farklı nokta kaç farklı görevde kullanılmıştır? Bunun cevabını sizden bekliyorum. Onun için herhangi bir işaretleme yapmıyorum. Gelelim diğer bir sorumuza. Aşağıdaki seçeneklerde yay ayraçla belirtilen yerlerden hangisine nokta gelmelidir? Hemen bakalım. Ben sizi bekler, sizi özlerim. Nokta gelmeli mi buraya? Hayır. Virgül konması lazım. Her pazar bir etkinlik yapar mıyız derken burada soru sormuş, bir cevap bekliyor. Soru işareti koymamız gerekir. Kermesten 3500 lira gelir elde edildi. Evet, sayıların yazımında sağdan sola doğru 1, 2, 3 sayı, 3 rakam basamak değerinden sayarak üçüncüden sonra nokta koruz. Yani sayının kolay okunması açısından bu bir kuraldır. Genç yaşlı kim varsa davet ettik derken burada yine Virgül koysak da olur, olması koymasak da olur. Yani nokta koyamayız. Kermesten 3500 lira gelir elde etti derken ya yarışa belirtilen yerlerden hangisine nokta getirilmelidir kuralına uygun olarak C şıkkımızı doğru şık olarak işaretleyebiliriz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktanın kullanımı yanlıştır? Bakalım. Ömer Seyfettin, Kaşağı, Can Yayınları, Ankara 1998. Doğru. Kitabın künyesinden bahsedilmiş ve bittikten sonra nokta konmuş. 4.5 eşittir 20, yani çarpma işlemi yerine kullanılmış burada. 4 çarpı 5 eşittir 20. 10-11-2016 tarihinde Ankara'ya gittik derken burada tarih, gün, ay ve yıl arasında kullanılmış. Doğru. İnsan hiç annesini üzer mi? Nokta yanlıştır. Burada neden? Çünkü buradan bir cevap bekliyor. Annesini hiç üzer mi? Soru işareti konması lazım. Dolayısıyla noktanın kullanımı D şıkkında yanlıştır diyoruz. Diğer bir sorumuza bakalım. Yukarıdaki numaralı yerlerden hangisine nokta gelmelidir? Akşama kadar tarlada çalıştı. Cümle bitmiş, nokta koyabiliriz. Ama küçük başlamış, annesine yardım etti. Evet, burada hata yapmayalım. Sıralı cümledir bu. Araya virgül koyuyoruz. Çalıştı, yardım etti. Babası da onunla gurur duyuyor muydu acaba? Soru işareti. Pardon, ikinciyi atladık. Yardım etti. Cümle bitmiş. Nokta. Büyük harfle başlamış. Nokta koymamız gerekir. Yoksa ona derken cümle tamamlanmamış. Buraya da 3 nokta koymamız gerekir. Çünkü devamı var. Şimdi baktığımızda 2 numaralı yerimize noktanın konulduğunu görüyoruz. Birincide virgül sıralı cümle olduğu için, ikincide cümle tamamlanmış nokta, üçüncüde soru işareti, dördüncüde cümle tamamlanmadığı için 3 nokta koyduk. Yukarıdaki numaralı şeylerden hangisine nokta getirmelidir? B 2 numaralı cümlemize gelmelidir. Yani 2 numaralı boşluğumuza gelmelidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktanın kullanımı yanlıştır diyor. Ankara'da güzel günlerim oldu derdi. 16.45'te törene başlanacak. 17.09.2016'da öğrenim hayatı başladı. Ne diye beni üzüyorsun anlamıyorum. Şimdi tersine gidelim bu sorumuzda. Ne diye beni üzüyorsun anlamıyorum. Cümle bitmiş nokta. Birinci kuralımız. 17.09.2016'da tarihlerin yazımında gün, ay, yıl arasına konur. İkinci kuralımız. 16.45'te törene başlanacak. Saat, dakika ve saat arasına konur. Ama A şıkkına baktığımızda Ankara'da güzel günlerim oldu nokta derdi. Şimdi bu alıntı cümlelerde cümleden en sonunda ne korur? Virgül koymamız gerekir. Dolayısıyla buradaki noktanın kullanımı yanlıştır. Zaten nokta olsa D burada küçük değil büyük harfle başlardı. Dolayısıyla bu alıntı cümledir ve nokta yerine virgül konması gerekir. Ve doğru cevabımız A şıkkı diyoruz.
Evet, 10. ve son sorumuz nokta ile ilgili ve bu dersimizin son sorusu. Yukarıdaki paragrafta kaç yerde nokta kullanılması gerekir? Hemen bakalım. Soğuk, rüzgarın buz kestiği bir akşam. Kedi miyavlaması geliyor. Kulaklarıma hemen o sese doğru yöneliyorum. Onu bulmaya çalışıyorum. Şimdi buraya baktığımızda soğuk rüzgarın buz kestiği bir akşam kedi miyavlaması geliyor kulaklarıma. Nokta. Şimdi burada kedinin büyük harfle başlaması, kedi özel isim olmadığı için küçük yazılması gerekir. Burada bir hata yapılmış. Yani kedinin özel ismi, yani Pamuk deseydi büyük harfle başlaması normal olurdu ama burada küçük olduğu için yanlış. Hemen o sese doğru yöneliyorum. Onu bulmaya çalışıyorum. Nokta. Yani kaç yerde nokta kullanılması gerekir? İki yerde. Kulaklarıma, bu devrik cümledir. Cümle burada bitmiş ve büyük harfle başlamış. Daha sonra da diğer cümlemiz sona erdiği için, tamamlandığı için nokta koymamız gerekiyor. Cevabımız dolayısıyla B şıkkıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, başka bir noktalama işareti virgülde görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.